Sevgili seyirciler, suçlular sokaklarda dehşet saçıyor. AKP iktidarı ise kendi hallerindeki kız çocuklarını suçlu gibi yargılıyor. Türkiye görebilenler ve anlayabilenler için tam anlamıyla dibe vurmuşluk yaşıyor. Ders çalıştıkları, sinemaya gittikleri, bowling oynadıkları için 12 ila 17 yaşlarındaki kızlar birer suçlu gibi hakim karşısındalar dün ve bugün. Onlarca suç kaydı bulunan katillerse serbestler. Gazeteci Tarık Toros Bey ile konuşacağız bütün bunları. Tarık Bey, hoş geldiniz.
Merhaba Kemal Bey, hoş bulduk.
Merhaba. Şimdi bugünkü bir gelişmeden başlamak istiyorum. Kendi halinde duruşmayı takip eden bir milletvekili Ömer Faruk Gergerlioğlu mahkeme heyetini ve yöntemlerini eleştirdi diye salondan atıldı. Hakim akşam bakmış, sen dün beni eleştirmişsin diye bugün onu mahkeme salonundan atmış. Nereye geldi Türk mahkeme sistemi?
Şimdi Ömer Faruk Gergerlioğlu bir milletvekili, bir hak savunucusu. Keşke meclisteki 600 milletvekilinin birkaçı daha sağında solunda olsaydı.
Keşke.
Maalesef tek başına bu tür davalara koşturuyor. Kimlik gözetmeksizin, hangi örgüt yargılanıyor veya davanın içeriğine bakmaksızın insan hakları savunucusu. İsyan ediyordu. Ben eleştirdim ama hakaret etmedim, küfretmedim. Neden beni atıyorsunuz? Tamamen keyfi. Bir avuç insan mahkemeyi takip etmeye çalışıyor. Yani neden attı Ömer Faruk Gergerlioğlu'nu? Esasen şu yönüyle de hayırlı bir gelişme oldu. Diyebilirsiniz ki Ömer Faruk Gergerlioğlu'nun duruşma salonundan atılmasının ne hayrı olabilir?
Atılmasının nesi hayırlı?
<laughs> Bir takım siteler görmeye başladı. Yani davayı.
Hı hı. Nihayet.
Dünden bugüne nihayet görmeye başladı. Dünden bugüne 24. Ağır Ceza İstanbul Çağlayan Adliyesi bas bas bağırıyoruz. Binlerce, on binlerce görüntülenme var. YouTube'da, X platformunda, başka platformlarda.
Hı hı.
Esasen kulağının üstüne yatan, deve kuşu gibi başını kuma gömen medya mahallesi, politika mahallesi pazartesi sabahtan itibaren özellikle ilgilenmedi. Özellikle girmediler. Başta da girmemişlerdi. Yani 13, 14, 15 yaşlarında kız çocukları Mayıs ayında gözaltına alınırken 15 kız çocuğu gözaltına alındı.
Hı hı. Mayıs.
O zaman da ilgilenmediler. Daha sonra 500 küsür sayfalık iddianame çıktı. İddianamede hiçbir suç unsuru yok. Yani yemek siparişi vermek, AVM'ye gitmek gibi konular sıralanmış. Ders çalışmaya gitmek gibi konular sıralanmış. Polis görevini yapmamış, savcı görevini yapmamış ve mahkeme başkanı polisin, savcının yerine kendini koymuş, sanıkları sorgulamaya başlıyor ve oradan bir örgüt çıkarmaya çalışıyor kendince.
Polis gibi sorguluyor.
Ve bu deşifre oldukça da
Polis gibi sorguluyor bir de. Tarık Bey, ya içeriden sızan bilgilere göre avukatların ifadelerine bakıyorum ben de.
evet,
Adeta hakim polis olmuş, onları ilk sorguya çeken şiddet ve terör dili kullanarak soru soruyor adeta.
tabii, tabii.
Yani niyetli ihsas-ı rey yapmış durumda. Siz de bir hukuk insanısınız.
Hı hı.
Konuşurken kelimelerimi dikkatle seçmeye çalışıyorum. Hakim önüne gelen dosyayla karar verir.
Evet.
Yani savcı savlarını, iddialarını ortaya koyar.
Hı hı.
Savunma tarafı da savunmasını yapar.
Hı hı.
Sonra da bir karar verilir. Türkiye hukuku böyle çalışıyor. Ama hakim her şeyi bırakmış. Çünkü polis soruşturmasında, polis sorgusunda problem var. Savcı iddianamesinde problemler var. Suç çıkmamış, suç unsurları oluşmamış. 117 terör eyleminden bahsediliyor. Dile kolay. 3 ayda, yani Aralık sonundan Mart sonu Nisan ayına kadar yaklaşık 3 aylık bir süre içerisinde 117 terör eylemi diye eylem sıralanmış ama ne terör ne de eylem. Biraz evvel bahsettiğim günlük hayatın içerisinde ailelerin, insanların yaptığı, yapa geldiği işler, eylemler, bir araya gelmeler, konuşmalar, paslaşmalar, birinin birine para göndermesini birkaç yüz liralık, bugün Lale Demirkazan bahsediyordu.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Birinin birine birkaç yüz lira para göndermesini gene örgütün yeniden yapılanması veya finansal desteğe koyuyorlar. O da diyor ki yani ya bir pazarcıya vermişimdir ya da bakkala vermişimdir. Neden? Çünkü bakkala havale etmişimdir.
Hı hı.
Neden? Çünkü artık diyor Türkiye'de dükkanlar, manavcılar neyse kredi kartıyla falan kabul etmiyorlar. Kredi kartından yüksek komisyon kesiliyor diye IBAN paylaşıyorlar ve IBAN üzerinden gönderiyoruz.
Evet.
Belki de odur diyor. Hakim gerçekten görev tanımının dışına çıkarak da polisin, savcının bulamadığı suçu veya örgütü bulmaya çalışıyor. Ona soyunmuş ve bundan rahatsızlık duyuyor. Bundan yani Ömer Faruk Gergerlioğlu gibi bir takım avukatlar bir avuç hak savunucusunun duruşma salonundan aktardığı diyaloglar onları son derece rahatsız etmiş. Belli ki artık duruşmayı takip etmesinler, bu diyaloglara tanık olmasınlar diye de Ömer Faruk Gergerlioğlu'nu çıkardı. Ama hayırlı tarafı şu oldu. Her şerde bir hayır vardır hesabı.
Hı hı.
Ömer Faruk Gergerlioğlu'nun duruşma salonundan atılmasıyla, tabir yerindeyse, bir takım Türkiye'deki kulağının üstüne yatmış internet siteleri Gergerlioğlu'nun duruşma salonundan çıkarılması üzerinden kız çocukları davasını bu isimle görmeye başladılar. Yani o yönüyle hayırlı oldu. Eğer Gergerlioğlu da belli ki çıkarılmasaydı gene görmemeye devam edeceklerdi.
Şimdi ana akım muhalefet partilerinden hiç kimse yoktu.
Evet.
Yani bunu nasıl değerlendirmek lazım? Yani bir taraftan hani Cumhuriyet Halk Partisi ana muhalefet partisi. İşte bunun dışında işte Davutoğlu'nun, Babacan'ın partileri var, Saadet Partisi var. Yani burada 12-17 yaşlarında 15 tane kız çocuğu terörle yargılanıyor. Ellerine çakı almamışlar, silah almamışlar. Ne olduğunu bile bilmiyorlar. Yani bu Türkiye yargısını belki yeniden ayağa kaldırabilecek bir şey oluşturulabilseydi, bir savunma hattı oluşturulabilseydi, en azından siz, biz sosyal medyada oluşturmaya çalışıyoruz. Onlar neden yani kulaklarının üstüne yatıyorlar, bu meseleye hiç ilgi duymuyorlar?
Evet.
Buna anlam vermek gerçekten mümkün değil. Ben bu davayı 2 gündür takip ettiğim kadar bir yönüyle de tabir yerindeyse medyanın sicil amiri gibi medyanın bu tavrına da dikkat çekmeye çalışıyorum.
Hı hı.
Yani kulağının üstüne yatan veya deve kuşu gibi başını kuma gömen.
Hı hı.
Şimdi siz de bahsettiniz, Türk yargısı dediniz. Şimdi hukuk ve yargıyı ayırmak gerekiyor.
Hı hı.
Türkiye'de hukuk yok ama yargı var. Yargı aldığı talimatla ve rejimin söylemi veya rejimin niyetleri doğrultusunda iş görüyor.
Hı hı.
Ayrıca gören görmeyen açısından, kamuoyundaki algılar açısından da bunu da tartarak iş görüyor. Bir yönüyle gerek duruşma salonundaki avukatların veya sanık yakınlarının ya da işte milletvekilinin veya milletvekillerinin bu duruşmayla ilgili detayları paylaşmaması, gerekse de diğer medya algısı yönüyle şunu yapıyorlar 2014'ten bu tarafa. Ta dershane tartışmasına kadar gidebiliriz Kemal Bey.
Evet.
Hatırlarsınız Kasım 2013'te dershane krizi patladığında da dershane meselesine medya hiç girmemişti. Bunu belli bir kesime bırakmıştı. İşte bu onların meselesi, onlar baksınlar başının çaresine gibi.
Hı hı.
Şimdi de öyle oldu. Belli bir hareket, belli bir grup söz konusu olduğunda ki Gülen cemaati özelinde kendi başına bırakıyorlar, yalnız bırakıyorlar ve ilgilenmiyorlar.
Hı hı.
Eski tabirle vakayı rapor deriz biz habercilikte. Vakayı rapor dahi yapmıyorlar.
Hı hı.
Yani soğuk, nötr, yorumsuz bir haber dahi paylaşmıyorlar. Şunu yapabilirlerdi. Aralık ayında başlayan soruşturma, işte Mayıs ayında gözaltılar oldu.
Hı hı.
Şu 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 nedenle gözaltına alınanlar işte çocuk yaşta olan şu insanlar, liseli var, üniversiteli var, onların anneleri var. Daha sonra bir iddianame çıktı, 529 sayfalık. Bu iddianamede savcının işte suç olarak tanımladığı 117 terör eylemi bunlar, bunlar, bunlar.
Hı hı.
Bakın hiç yorum yok. Duruşma başladı.
Hı hı.
24. Ağır Ceza İstanbul. Biz de muhabirimizle haberi takip ediyoruz. Mahkeme başkanı şunu şunu sordu. Sanıklar veya sanık avukatları da şu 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 cevapları verdi. Şahane bir vakayı rapor haber. Bunu dahi yapmadılar. Bunu dahi yapmıyorlar.
Evet.
Çünkü bunu ortaya koysalar garabet ortaya çıkacak. Komedi ortaya çıkacak. Trajedi ortaya çıkacak. Onun için bunu da yapmıyorlar. Ve bir taraf görünce de şu da oldu maalesef bu geriye doğru 10-12 yıllık süreçte.
Hı hı.
Bak işte onlar onların haberini görüyor, bunlar bunlarla beraber gibi bir şey oluşturdular ve kişileri, grupları kendi davalarıyla baş başa bıraktılar.
Evet.
Bu maalesef 10-12 yıldır böyle. Muhalefet neden yok diye sordunuz.
Hı hı.
Burası bir hicrandır Kemal Bey. Şimdi Kemal Kılıçdaroğlu, ben bir iki anekdot aktarıp sözü size bırakacağım. Kemal Kılıçdaroğlu 2022 yılıydı zannediyorum.
Estağfurullah, buyurun.
Bafra'da, hiç unutmuyorum. Başa geldiğinizde KHK'lılarla ilgili nasıl bir somut çözüm önerisi sunacaksınız gibi bir soru soruldu Kemal Kılıçdaroğlu'na.
Hı hı.
O zaman CHP Genel Başkanı. Tamamı görevlerine iade edilecek dedi. Kamera kaydı var.
Hı hı.
Hemen Özgür Özel, bugünkü genel başkan, o zaman grup başkan vekiliydi. Hemen Özgür Özel ekranlara çıktı ve dedi ki asarız kendimizi, yine yapmayız öyle bir şey.
Hı hı.
Daha sonra düzeltti Kemal Kılıçdaroğlu'nu. Yargıda beraat edenleri görevlerine iade edebiliriz. Hatırlatayım bir kere daha. Ekim 2019'du yanılmıyorsam, tam tarihini bilmiyorum. Bakarsak çıkar ama Ekim 2019. KHK platformlarını kabul ederken de seyircilerimiz mazur görsün, izleyicimiz mazur görsün.
Hı hı.
Dedi ki onlara Özgür Özel, bugünkü genel başkan, o günkü grup başkan vekili. Yüzü de asık, hiç bakmıyor kabul ettiği KHK platformlarına. Güç bela kabul etmiş veya işte yasak savma kabilinden. Cezaevindeki kadınlar örgüt talimatıyla hamile kalıyor. İnsanlar işkence var diyor ama kimse bana işkence yapılıyor demiyor, dedi onlara yüzüne karşı.
Evet.
Şimdi böyle bir muhalefetten, yalanlamadı da sonra bu lafları, böyle bir muhalefetten, böyle bir duyguyla bakan, nefret diyebilirsiniz, kin diyebilirsiniz, ön yargı diyebilirsiniz, peşin hüküm diyebilirsiniz, ne dersiniz? Nasıl bir çözüm beklenebilir ki? Bir tane CHP milletvekili bile gelmedi. Halbuki heyetlerle takip etmeleri gerekir. Ama hak savunuculuğu, insan hakkı ihlalleri, işte Türkiye'de düşünce fikir hürriyetinde problemler var falan dediğinizde Osman Kavala diyorlar, Can Atalay diyorlar ki onlara da sonuna kadar sahip çıktıkları yok. İşte Dilruba Kayserilioğlu diyorlar sokak röportajındaki ifadelerinden dolayı.
Evet, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin verdiği kararlar var onlarla ilgili.
Evet.
Onları bile takip etmiyorlar.
Evet. Tabii. Yani Osman Kavala şimdi hep deniyor ya, evet yani zararsız bir alan olduğu için Osman Kavala, Can Atalay, onların hakkını savunmak biraz serbest gibi ya Türkiye'de.
Yani sadece Yalçınkaya kararı değil. Hı hı.
Esasen şunu ifade edelim.
Hı hı.
Onu bile savunmuyorlar. Onları bile yalnız bırakmış durumdalar. Selahattin Demirtaş'a gideceğim demişti Özgür Özel.
Hı hı.
Mayıs sonu Haziran başında hala gidecek, kaça geçti? Hala gidecek. Ve bu hükümetle, bu iktidarla oturup anayasayı müzakere edecekler. Bakın 2 Ekim yanılmıyorsam birkaç gün sonra şey açılacak. Türkiye Büyük Millet Meclisi açılacak. Ne dedi CHP sözcüleri? İlk 4 madde müstesna her şeyi müzakere ederiz. Şunu söyleyeyim. Şimdi Mehmet Ağar'ın bir fotoğrafı vardı. Yat limanında çektirdiği Korkut Eken, Engin Alan, Alaaddin Çakıcı'yla yan yana.
Hı hı.
İşte Kürşat Yılmaz da geçen ben Cevheri Güven'in tweetinde gördüm. Çocuğu olmuş, bebeğini işte Devlet Bahçeli'ye takdim ediyor veya belki de isim babası yapacak falan, fotoğraf çektirmişler.
Hı hı.
Bugün Türkiye'de az eğitimli, geriye doğru biraz tecrübesi var diye Ali Yerlikaya'ya İçişleri Bakanı, Yılmaz Tunç'a Adalet Bakanı, Recep Tayyip Erdoğan'a Cumhurbaşkanı, geriye doğru bir devlet deneyimi ve siyasi deneyimi vardır diye veya Zafer Aktaş İstanbul Emniyet Müdürü bir şeyi atfedenler, ya 26 sabıkası olan kişiyi nasıl gözden kaçırdınız da gitti bu bir polisi şehit etti diye atarlananlara şunu söyleyeyim. Bakın bugün Cumhurbaşkanı Mehmet Ağar, bugün İçişleri Bakanı Alaaddin Çakıcı, Adalet Bakanı Korkut Eken, İstanbul Emniyeti'nin başında da Engin Alan var. Böyle bakın. Her taraf çete, mafya tutmuşlar. Alaaddin Çakıcı ile adalet pazarlığı yapar mısınız? Kürşat Yılmaz'a ya işte efendim kolluk gücü böyle de bir şey yapabilir mi der misiniz? Ali Yerlikaya odur, Yılmaz Tunç odur.
Mümkün değil.
Yani baştaki bakanları, yöneticileri normal devlet görevlisi kabul edip, güya kanun nizam dahilinde iş tutuyor kabul edip o şekilde muhatap olmaya çalışan da bir medya mahallesi ve politika mahallesi var. Buna da kızıyorum, buna da açıkçası öfkeleniyorum. Yani her yer çeteleşmiş durumda. Çeteleşmiş durumda olduğu için suçlular, suça bulaşmışlar, onlarca sabıkası bulunan insanlar elini kolunu sallayarak geziyor. Serbest bırakılanlar, tahliye edilenler genel başkanlarla makamlarında fotoğraf çektiriyor. Öte tarafta da işte böyle liseli gençler toplanıyor. Alışveriş merkezine gittikleri, bowling oynadıkları, yemek sepetinden yemek siparişi verdikleri için ve onların davasını kimse görmüyor.
Evet, sanki bir de vicdanlıymışlar gibi hani bir Narin davası var. Allah rahmet eylesin kızcağıza. Bir aydır sanki Narin'in katilini bulmak için el birliği etmişler. Bakan, başbakan, vali, kenar köşe filan herkes bir mücadele veriyormuş gibi. Fakat burada masum, mazlum kız çocukları narin yaşlarında ya da biraz büyük çocuklar size kan kusturacağız diyen insanların elinde kan kusturuluyor ve kimsenin sesi soluğu çıkmıyor. Allah'tan sizler varsınız. Sosyal medyada, YouTube'da, Twitter hesaplarında sizler varsınız da bu şuur biraz ortaya çıkıyor.
Çok teşekkür ederim.
Ama işte görüyoruz acı meyvelerini, biraz önce siz de ifade ettiniz. Ne olacak peki? Şimdi bir polisimizi şehit etti ve çocuğun hani videolarına, fotoğraflarına bakıyorsun. 10 yaşından beri elinde silah var neredeyse.
Evet.
Yani bu kadar yani AKP'nin uyguladığı eğitim politikaları, ekonomi politikaları sadece bir tane suçlu değil. Belki yüzlerce benzer insanlar var ve her an masum insanlar tehdit altında.
Evet. Annesi İhlas Haber Ajansı'na konuşmuş. Yunus Emre Geçti'nin 19 yaşında polis şehit eden.
Hı hı.
Polis şehit eden diyoruz. Yani neden? Çünkü görüntülerle sabit çatışmayı görüyorsunuz ve adeta bir suçüstü hali var.
Evet.
Hem tanıklarla hem de görüntülerle sabit. Polis katili olmuş çocuk 19 yaşında ve hayatı bitti. Şimdi geriye doğru bakıyorsunuz, işte Bayraklı 15 Temmuz kutlamaları, anmaları neyse, işte Süleyman Soylu'yla fotoğraf falan sizin yetiştirdiğiniz. Kemalist rejimin ürünü diye de manşet atmış Yeni Akit gazetesi. Onu bile o tarafa yamamaya çalışıyor ama durum öyle değil.
Ne alaka?
Durum kendi gençlikleri, kendi kindar gençlikleri, kendi eli silah tutan gençlikleri. Annesi onu söylüyor İhlas Haber Ajansı'na. Defalarca şikayet ettim, ne yapayım ben diyor.
Hı hı.
Bir anne olarak, bir anne olarak çocuğunu kolluk gücüne defalarca şikayet etmiş. Yani sabıkasını ve defalarca alınıp bırakıldığını anne de doğruluyor. Ama en çarpıcı rakamı gene onunla girmiştik.
Söze Ömer Faruk Gergerlioğlu verdi. 2015-2024 arasında 20 bin çocuk terör soruşturması geçirdi dedi. Kulaklarıma inanamadım. Sonra baktım bu istatistikler 2021 yılına kadar 15 bin civarındaymış.
Evet.
Belli ki 2021'den sonra 5 bin daha eklendi. Yani son 9 sene içerisinde 20 bin çocuğun terör soruşturması geçirdiği bir ülkede ki bunlar eli kalem tutan çocuklar. Görüyoruz, izliyoruz.
Evet.
Eli kalem tutan çocuklar, Yunus Emre Geçti gibi çocuklar değil. Onlar terör soruşturması geçirmediler. Onlar filtrelenmediler. Onlar takip edilmediler. Onlar annelerinin babalarının şikayetine rağmen salı verildiler. Ön kapıdan girdiler, arka kapıdan çıktılar ve gittiler bir polisi şehit ettiler şimdi. Başka örnekler de var. Oldu, oluyor, olacak. Ama öte tarafta tıpkı bu kız çocukları davasında olduğu gibi 2015-24 bilançosu 20 bin çocuğun terör soruşturması geçirmesi. Bir de bunun travmatik etkilerini aileleri, yakınlarıyla beraber ve bundan sonraki hayatlarındaki etkilerini düşünün.
Yazık, günah.
Bu telafisi olmayan, telafi edilemeyecek büyük travmalardır. Lise bitirme sınavlarına, üniversite sınavlarına çalışırken tam da o esnada bunlar gözaltına alındılar. Kimi tutuklandı, kimileri hakkında da iddianame tanzim edildi ve hayatları karardı. Dersten de, okuldan da, yapacakları işten de soğudular. Bir iki kız çocuğu var Mayıs ayında Ömer Faruk Gergerlioğlu'nun YouTube kanalına bağlanmışlardı. Lütfen onu bulsunlar, seyretsinler.
Hı hı.
Çok azı da konuşuyor, konuşabiliyor. Ve o bağlantıda 14-15 dakikalık bir bağlantıdır. İşte o kelime orada geçiyor. Kan kusturacaklar.
Hı hı.
Kan kusturacakların alt metni şu Kemal Bey. Yani anneleriniz, babalarınız ve arkadaşlarınız hakkında önünüze uzattığımız şu talimatı imzalayacaksınız. Bu ifadeyi imzalayacaksınız. Şu ürettiğimiz suçları kabul edeceksiniz. Ondan sonra kan kusmaktan, yani bu kelimeleri kullanıyorum, af buyurun, kan kusmaktan kurtulabilirsiniz.
Estağfurullah.
Bunu yaparsanız paçayı sıyırabilirsiniz. Bunu yaparsanız sizin yakanızdan düşeceğiz. Böyle tehditler var. Böyle psikolojik işkenceler var. Bunun adı psikolojik işkencedir ve halen yaşanıyor. Ve mahkeme başkanı da mahkemedeki bu diyaloglar sağlam bir soruşturma olmadığı için, soruşturmanın içi bomboş olduğu için oradan örgüt çıkarmaya çalıştığı ve bunda da başarılı olamadığı için öfkeleniyor. Öfkesini de bir milletvekilinden çıkarıyor.
Sinirleniyor. Evet, bir şekilde saraya akşam yaranması lazım. Ben efendim bugün şunları şunları yaptım, şu kadar kız çocuğunu hapsettim, hüküm verdim diyebilmesi lazım. Yine de biz kuyruğu dik tutalım. Bir çağrı yapmak ister misiniz?
Evet.
Sosyal medya kullanıcılarına, YouTube çağrılarına, YouTube yayını yapanlara, gazetecilere, insan hakları savunucularına bir çağrı yapalım. Daha duruşmalar devam ediyor. Belki birkaç gün daha devam edecek. Onlara bir şey söyleyelim, öyle bitirelim sohbeti.
Çok teşekkür ederim. Benim hakkım ve haddim değil. Fakat şunu söylememe izin verin. Görmeseler de, haber yapmasalar da, bir milletvekili salondan çıkarılınca kerhen bir takım internet siteleri, bir takım haberlere imza atsalar da, orada da davanın mahiyetini gizleyerek veya saklamaya çalışarak en azından birkaçı kız çocukları davası ibaresini geçirmiş. Görüyorlar, izliyorlar, takip ediyorlar. Lale Demirkazan bir saat kadar evvel bir yayında kendisini takip ettim. Kimler var dedim. Ona sordum yayında. Medyadan takip eden var mı? Gelen giden var mı? Yani haber yapmıyorlar ama en azından bir eleman bulunduruyorlar mı? Yok dedi, kimse yok. Bir dedi Natali Hanım var. Ömer Faruk Bey vardı. İşte bir de Cemre Hanım takip ediyor biraz. Bir de işte KHK'lı bir barodan bir avukat, onları görebildim dedi. 4 kişi sayabildi, 5.'yi sayamadı. Fakat emin olun bizim yaptığımız yayınları takip ediyorlar, izliyorlar ve bu adaletsizlik yumağının, kartopunun yuvarlana yuvarlana geldiğini ve önüne katıp herkesi götürebileceğini görüyorlar. Bunun farkındalar. Yurt dışındaki bir avuç insanın bu çabası, bu haberleri verme motivasyonu emin olun Türkiye'de merkez bulmuş durumda. Ben biliyorum, yani sol mahalleden de biliyorum, Kemalist mahalleden de biliyorum, Atatürkçü mahallesinden de biliyorum, içinden çıktığım medya mahallesinden de biliyorum.
İnşallah.
Büyük hizmet ediyor. Duyurmak lazım, anlatmak lazım, konuşmak lazım. Çünkü son söz, son cümle, hayır konuşmayalım çünkü içeridekiler bundan rahatsız olabilirler veya onlara yanlış dönebilir. Ben bu fikre ve düşünceye katılmıyorum. Ne kadar sesimiz varsa, ne kadar enerjimiz varsa sonuna kadar bunu konuşmaya ayırmamız lazım. Son nefesimize kadar.
Şimdi en azından biz konuşunca Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nde oradan bir tepki alabiliyorsunuz. Avrupa'nın sair hukuk mercileri bir şeyler söyleyebiliyor. Türkiye'yi bazı şeylere zorlayabiliyor. En azından yüzlerinde azıcık utanma kaldıysa ilgili bakanlar Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nden gelecek bu tip tekliflere, önerilere ya da tehditlere karşı, hukuki tehditlere karşı duyarlı davranabilirler. Mutlaka sesimizi yüksek çıkartmamız gerekiyor. Sesiniz yüksek çıksın Tarık Bey.
2 Ekim'de Strasbourg'da Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nde yürüyeceğiz.
Hı. Evet.
Ben de orada olacağım. 2 Ekim Çarşamba. Bu hak, hukuk, bu kendi insanımızın haklarını takip edeceğiz. Ne oldu bu dosyalar diyeceğiz. Takip ediyor musunuz diyeceğiz. Türkiye'nin yapmadığı, kulağının üstüne yattığı, uygulamadığı kararlar konusunda bir adım atacak mısınız diyeceğiz. Dilekçeler vereceğiz. 2 Ekim Çarşamba sabah saatlerinde yürüyeceğim, orada olacağız ve imkanı olanları 2 Ekim Çarşamba sabah 10.30'da Strasbourg'da bekliyoruz.
Fransa'da, Strasbourg'da. Peki mahkemenin önünde fırsatı olanlar inşallah bu çağrıya evet diyeceklerdir.
Evet.
Çok teşekkür ederim Tarık Bey. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Yayınlarınızda da başarılar diliyorum. İyi günler dilerim.
Sağ olun, iyi yayınlar.